Ataşehir Belediyesi bıçaklı saldırı sonucu hayatını kaybeden on dört yaşındaki Mattia Ahmet Minguzzi'nin anısını yaşatmak için anlamlı bir projeye imza attı.
Ataşehir Belediyesi yirmi dört Ocak iki bin yirmi beşte Kadıköy'de uğradığı bıçaklı saldırı sonucu hayatını kaybeden on dört yaşındaki Mattia Ahmet Minguzzi'nin adını yaşatmak için anlamlı bir projeyi hayata geçirdi.
İstiyoruz ki Ahmet'in adı Ataşehir'de ölümsüzleşsin.
sekiz Mart Kadıneli Parkı'ndaki beş yüz metrekarelik kaykay pisti tamamen yenilenerek Mattia Ahmet Minguzzi Kaykay Parkı adıyla açıldı. Parka Ahmet'in grafiti portresi de eklendi. Törene ailesi, Ataşehir Belediye Başkanı Onursal Adıgüzel, Türkiye Kaykay Milli Takımı Antrenörü ve birçok vatandaş katıldı.
Ahmet'in evine geldim. <laughs> Öyle oldu. Öyle hissediyorum.
Ha.
Ahmet'in evi burası.
Ha, evet, artık onun evi.
Öyle.
Aynen aynen.
Öyle.
Aynen.
Çok güzel olmuş. Her şey çok güzel olmuş. Başkanımız sağ olsun. Gerçekten kalbime dokundu yani.
Evet. Başkanım. Çok güzel bir şey yaptınız.
Fotoğraf, grafikçi arkadaşlar. Çok güzel. Hepsi yani.
Başkan Adıgüzel, Ahmet'in anısını yaşatmanın belediye için bir görev olduğunu belirtti.
Yasemin annemiz biraz önce dedi ki burası Ahmet'in evi dedi. Evet, burası Ahmet'in evi. Her zaman da bu evin kapıları sizlere açık. Biraz